Hop, ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyorsun ya? Yola çıkıyorum zaten.
Reis nereden geliyorsun? Ben yolumda gidiyorum, sen gelmişsin önüme kırıyorsun ya.
Kanka yola çıkıyorum, sen de birden geliyorsun ama olmaz ki böyle.
Oo sen bir şey diyeceğim. Brava mı kullanıyorsun? Oo etiket de var, bak anahtarlık da var.
Evet. Zaten yeni yağ aldım Brava.
Şaka yapıyorsun.
Evet.
Ben de Brava kullanıyorum ya. Memnun musun?
Gerçekten mi? Memnunum.
Vallahi bu Çinli motorlarda çok sıkıntı var diyorlar ya. Sende de öyle mi?
Ben üç bakımdır kullanıyorum. Motor on binde aldım.
Evet.
on yedi bine gelecek. üçüncü bakımı yapacağım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım.
Allah Allah.
Yok ya. Allah Allah.
Niye?
Vay be.
Motorda ses geliyor, kesiyor. Titreşim var, kesiyor. Vites geçişleri rahatlıyor.
Allah Allah.
Kesinlikle.
Ya.
Çok sorun var. Aynen elciklerde bayağı hissediliyor. Ben ilk aldığımda bayağı vardı. Yağ koyduktan sonra değişti. bin kilometreden sonra düzeldi yani, kesildi.
Kesildi yani.
Şimdi tek seferde.
Ya kusura bakma, ben de seninle biraz ters düştüm ama.
Sen de kusura bakma, ben de birden önüne atladım.
Hakkını helal et. Hayırlı uğurlu olsun o zaman.
Eyvallah, sağ olasın.
<laughs> Kendine iyi bak. Allah'a emanet.
Görüşürüz.
<laughs>